Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Döner döner oh döner. Aa, hoş geldin nefs döner. Hele. Döner efsanesi. Bu ne?
خلينا نحكي عربي.
Ne lan?
Mari berbicara bahasa Indonesia. Türkçe Konuşalım.
Türkçe. Aldık. Patates yıkamış. Döner! Döner döner oh döner. Ah. Birinci güne başlıyor. Hadi. Bismillah.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Gördüm ya ama.
İyi eğlenceler.
Ha, iyi eğlenceler. Ben de üç nöbeteki.
Anlaştık.
Böyle mi? Adam yok. Hoş geldin abim. Abi sen yaşlısın, senin dişin mi var ama? Al abi. Ver paramı Tramon. Al abla. Abla, sadece bizim burada döner mevcut. İki döner, bir döner mi istiyorsun abla? Bir döner iste yeter sana abla. Orijinal ama yani. İnşallah bazıları iki tane istemez. Ya ben tamam abi.
Ben video çekemiyorum lan. Aha, Arap geldi. Hoş geldin abi. Kaç tane döner istiyorsun abi? Arap abim benim. 1 milyon versen. İyi ya, bir 7 TL de iyidir. Aa, karnından döner yapayım mı?
Emrinizdeyim.
Uyuma lan. Ver paramı. Son 20 saniye. Bitti. 3. Bitti. Ben video çekemiyorum. Video çekmiyormuşum.